Gelin ey kardeşler dilek edelim. Kapısı açıktır Kızıldeli'nin. Eksiğimiz bilip dara gidelim. Himmeti çok imiş Seyyid Ali'nin. E, diyor Musul, Muslu Dede. E, şimdi de e, Kızıldeli'nin himmetinden e, istifade ettiğini, ha, hamileri olduğunu ifade eden Sayın Profesör Doktor İlhan Toksöz hocamız Türkiye'de Rodoplarda yedi yüz elli dokuzuncu yıl dönümünde spor kültür mirasının altı yüz yirmi iki yıllık hamisi Seyyid Ali Sultan başlıklı bildiriyi sunacaklar. Seyyid Ali Sultan'ın himmetini görmüşlerdir. Buyursunlar efendim.
Sevgili hocam, teşekkür ediyorum. Saygıdeğer soydaşlarımız, saygıdeğer bilim insanları, e, Batı Trakya'mızın öncelikle tüm e, katmanlarını temsil eden Seçek Derneğimizin, e, Bulgaristan Canlar Derneğimizin ve onların e, birlikteliğinde Ankara Hacı, Türkiye Cumhuriyeti Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitemizin bilim insanlarının çok büyük bir başarı öyküsü olarak gördüğüm bir etkinliği içinde yer almaktan ilk teklif geldiğinde dedim ki demek ki başka sevdalıları da Batı Trakya'mıza e, çekmeyi başarmışlar. Ne mutlu onlara. Onlar da burayı e, zaten gönüllerinde yer verdikleri için e, gerçekten tereddütsüz alkışlıyorum, tebrik ediyorum. Çok özel. Neden? E, ya dedim Seyyid Ali Sultan Hazretleri e, benim çalışma alanımda değil. Ama e, Ordinarius Profesör Doktor Süheyl Ünver'in, rahmetli Profesör Ünver Hoca'nın dediği bir deyişi biz yaşam kültürü haline getirdik. O dedi ki malum e, herkesin bir işi olmalı, bir de meşgalesi. O meşgale bütün kültürümüzdür. Şimdi e, kültür e, deyince malum insanlığın ürettiği tüm ürünler kültürü tariflerinin içinde yer alıyor. Birleşmiş Milletler Uluslararası Bilim, Eğitim, Kültür Örgütü UNESCO, insanlığın somut olmayan miraslarını tanımlarken geleneklerini, ritüellerini, inanışlarını, etkinliklerini hepsinin bu kapsamın içinde yer aldığını söylüyor.
bin dokuz yüz doksan dört yılında Demokritos Üniversitesi'nin davetlisi olarak kongreye konuşmacı olarak geldim. Çok da başarılı kongreydi. O ardından iki bin üç iki bin dörde kadar o yolculuk hep sürdü. Ee, ve hep sordular bana, niye geliyorsunuz buraya? Tarif ettiğim hiçbir şey yok. Sadece dedim ki toprak çağırıyor, toprak. Toprak çağırıyor, başka bir şey yok. Sonra ama iki bin dört yılında e, Seçek Yaylası'na götürdüler soydaşlarımız bizi. O günden sonra on beş defa ben Seçek Yaylası'ndaki yağlı güreşleri ve kültür etkinliklerini bazen en az bir gün, bazen de üç gün hep takip ettim. Hatta Trakya Üniversitesi'nin de dönem rektörlerini e, saygıyla yad ediyorum. Profesör Doktor Enver Duran Hoca'yı getirdiğinde ilk seçildi, göreve başlamadan e, Edirne valilerimizi davet ettik. Onlar da geldiler. E, Rodoplar'da bir kültürel mirası yalın şekilde ben tüm bilim insanlarımızı, buraya ilk defa gelenler de var, e, görmelerini mutlak ihtiyaç, elzem görüyorum. Orada canlarımız bir etkinliği on on beş bin kişilik etkinliği ve bir finali yapıyorlar ve Bulgaristan'dan, e, Batı Trakya'dan, Yunanistan'ın farklı coğrafyalarından, tabii ki Türkiye'den, anavatandan e, insanlarımız orada spor kültür mirası içinde buluşuyorlar. Bizden önceki çok değerli konuşmacılar Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de ifade ettiği, bu arada bunu açamadım. Tabii bilimi, sanatı e, işin merkezine koyduğuna dair çok sayıda sözünü hepimiz biliyoruz. Onları tekrar edeceğim. Sonunda öyle bitirmek istiyorum. Büyük Önder bu toprakların evladı e, ve çok büyük bir mirası, kültürel mirası e, sizler yaşatıyorsunuz. Ne mutlu size. Şimdi insan malum doğduğu, büyüdüğü çevrede geliştiğinde, gelişmeye başladığında e, bu kendi eserlerini yaşatmak çabasında fiziksel olarak da güçlü olmaya ihtiyaç duyuyor. Ama sizin, bizim ecdadımız işin sadece fizik olmadığını da biliyor. Öncelikle tüm gücün aslında kendi nefsine hakim olmak olduğunu biliyor. İşte nefsin terbiye aracı olarak kullanıyor sporu. Erdemli varlık olmak için bir yolculuğun aracı olarak kullanıyor. O erdemli varlık olma yolculuğunda Barışı, saygıyı içselleştiren kültürü burada bu coğrafyada yaşayan insanlar olarak sizler net sonundaki sunumun sonundaki mesajı vermek istiyorum. Çünkü değerli zamanlarımız, e, dinleyicilerin dinleme süreleri, insani sınırlılıklarımız hepsini bir bütün olarak belli mesajları verip konuşmanı çok daha özetlemek istiyorum sevgili başkanım. E, şimdi burada yaşatılan etkinlikler, Seçek Yağlı Güreş Kültür Etkinlikleri ve Alantepe Yağlı Güreş ve Kültür Etkinlikleri bizim soydaşlarımızın yaptığı etkinliklerle ilgili en son iki bin yirmi yılında Atatürk Üniversitesi'nin de bir yayınımız çıktı. Bize göre UNESCO'nun nasıl ilk yolculuğa başladığımızda iki bin beş yılında ilk Kırkpınar Sempozyumunu başlattığımızda iki bin on yılında bize UNESCO Türkiye Milli Komisyonu dedi ki bunları getirin, biz de bakanlık olarak sahip çıkacağız ve UNESCO Dünya Kültür Mirası Listesi'ne, somut olmayan kültür mirası listesine Türkiye Cumhuriyeti Devleti bunu kabulünü sağladı. Burada bu, bu kültürel mirasın da başladığı nokta Akıncı Alperenlerin öncelikle bin iki yüz altmış üç yılında Sarı Saltuk ve Alperenlerinin başlattığı her gittiği yerde kendi kültürünü de, yaşayışını da bütün etkinliklerine bir bütün olarak önce sadece gönüllere girmek olarak nasıl uyguladıysa, başardıysa bu yolculukta bu medeniyeti burada tesis ettikleri gibi sizler de bugüne kadar getirdiğiniz bu, bu yolculuğun mutlaka gelişiminin sürdürülmesi için Dünya Mirası listesinde yer bulması lazım. Ve tüm tanımlarına biraz evvel ifade ettiğim gibi bu, e, etkinliklerin Seçek, Yağlı Güreş ve Kültür Etkinliklerinin ki yönetim kurulunu kutluyorum ben. Bu farkındalıkları uzun yıllardır da konuşuyoruz. Mutlaka bu listede yer alabilecek bir potansiyeli barındırıyor. Hatta hatta şunu söylemek lazım. Bu mücadele sporu, e, nun da olduğu grupta UNESCO listesinde, e, yer alanlar etnospor kimliğinde yağlı güreş var. Türkiye'den, işte Brezilya'dan var, Kırgızistan'dan var, İrlanda'dan var ve başvuran da otuza yakın farklı miras öğesi var. İfade etmek gerekiyor ki şu anda Balkan coğrafyasında bu miras öğeleri yine soy birliğimiz olan bizim soydaşlarımızın halen yaşattığı farklı ülkelerde de yer alıyor. Halen bunlar Seyyid Ali Sultan aslında bu mirası yaşatan Sarı Saltuk Hazretlerinin bir devamı olarak bin iki yüz altmıştan sonraki bin üç yüz elli beşlerde burada çok değerli kıymetli hocalarım var. Tarih konusunda hakikaten gelirken de dün tanıştığımızda, e, Nuri Güçtekin hocamız, Profesör Doktor ifade etti. Hocam dedi, dünyanın dedi şu anda Seyyid Ali Sultan konulu en büyük bilim insanlarını burada topladık dedi. Onlarla gidiyoruz dedi. Dedim işte gönül erleri yine yola çıkmış. Hakikaten bu farkındalıkla buradan çıkacak sonuçların ben UNESCO listesine Seyyid Ali Sultan'ın Hazretlerinin bin dört yüz yılından itibaren resmi olarak kayıtlarda bulabildiğimiz ki tarih bilimi çalışan çok değerli hocalarımız bunu daha da derinlemesine bu çalışmalar vesilesiyle süreye tekrarında daha kıymetleneceğine yürekten inanıyorum. Bu listeye hazır hale getirilebileceğini, bunların bilimsel dokümanların e, çok büyük bir güç haline dönüşeceğini ve insanlığın kültürel miras listesinde yer alacağını söylemek mümkün. Şimdi Seçek görüntüleri, tüm görüntüler bu arada kendim e, amatör telefonumla çektim sevgili hocam. Usta bir görüntü yok. E, bizim insanlarımız orada aslında doğanın bütün güçlüklerine rağmen o yolculukların, o yolların e, Yunanistan Cumhuriyeti'ne e, diğer bölgelerine göre çok yol kalitesinin asla iyi olmadığını, e, yani daha güzelini yapabileceğini düşünüyorum açıkçası. Buna rağmen orada sevdanın zirvede buluştuğunu, kendi kültürünü yaratma, yaşatma sevdasının buluştuğunu da on beş defa gözlemlemiş bir e, nefer olarak söylemek gerektiğini düşünüyorum. Şimdi Seçek Yaylası'nda ilginçtir. Neden altı yüz yirmi iki yıldır, bin iki yüz altmış üçten yani yedi yüz elli dokuzuncu yılındayız. Ee, Sarı Saltuk Hazretleri'ne nasıl e, Rumeli'ye geçişle Alperenlerine durduğu, mola verdiği yerde her yaşayışının tüm unsurlarını yaşatarak içinde kültürü, sanatı, spor kültürü de güreşerek Balkanların fethi öncesinde de dünyanın en kaliteli sağlıklı ürünü olan zeytinyağının sıfır nokta bir e, sertlik oranındaki yağı kullanıp güç koşullara nasıl Alperenler hazırlandı? Seyyid Ali Sultan da aynı zamanda bir er meydanına çıkan pehlivandır. Güreşçiyle karıştırmamak lazım. Pehlivan erdemli kişidir er meydanında. Şimdi bu kimliğin altı yüz yirmi iki yıldır bin dört yüz kabul ettiğimizde ki bin dört yüz bir yazıyor dergahın girişinde kuruluş. Ee, orayı e, zamanın e, çok sayıda Edirne valisi, valimizle de ziyaret ettik. Bu, bu hamiliğini yaşatan tüm soydaşlarımızı Bunu hak ettiğini düşünüyorum. UNESCO miras listesine girmeli o kültürel miras. Yoksa bugün biraz evvel Bulgaristan'dan gelen e, konuşmacı e, Rumyana Hanım'ın da ifade ettiği aynı e, havuzun insanların eserlerinin de bu kapsamda farklı destinasyonlarda yer alabileceğini söylemek, alan uzmanlarının e, bilgisine tabii e, güvenerek e, mümkün. Peki bu kültürel miras daha önce yok muydu Balkanlarda? İfade etmek gerekiyor ki Balkan coğrafyasında da ve dünyada da insanların hayatta kalma sürecini etkili biçimde kullanmada güç sporlarından istifade etmişler. İçinde şimdi bulunduğumuz Yunanistan'da da biliyorsunuz güreşin Greko-Romen boyutu ve binlerce yıllık sportif geçmişi var. Ama e, bizim ecdadımızda da çok yazılar biraz görünmüyor. Bunu büyütelim. Evet. Çok daha önce, öncelere gittiğine dair de kayıtlar var. İnalcık Hoca'yı yad ediyorum. Profesör Doktor Halil İnalcık hocamızı. Edirne'yi de ziyaret ettiğinde konuşmasında iki defa e, dinleme e, bahtiyarlığına ermiştik. E, İsmail Hakkı Uzunçarşılı hocamızı da yad ediyorum. E, gerçekten Balkanların yurt edinilmesinde kültürel mirasın geçmişten Horasan'dan Anadolu'ya, Anadolu'dan Rumeli'ye geçiş öyküsünde e, ki o yoğrulması, insan hamurunun yoğrulması ve burada yer alan canlarımızın önderlerinin, önderlerinin de e, taşıdıkları mirasın farkında olup geleceğe taşımada bir ve bütün olmaları, iri ve diri olmaları gerektiği bilincinde olduklarını ifade etmek lazım. Tüm mirası bugüne kadar korumuşlar. Özellikle bağlamak gerekirse sözümden de geri durmadan şunu söyleyelim. Buradaki kültürel mirasın tüm öğeleriyle, gerek canlı kaynaklarıyla, yani kaynak kişileriyle, gerek kaynak metinlerle, gerekse bizim de yayınlarımıza yer verdiğimiz organizasyon yapısıyla doğru bir şekilde geleceğe aktarılma çabalarının bundan sonra da süreceğine yürekten inanıyorum ve bu yolculukta, evet, bu yolculukta akıl, gönül birliğini bozmadan bir ve bütün başaranları da saygıyla selamlıyorum. Aynı zamanda Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün deyişiyle e, nerede eğer Toroslar'da bir ocak tütüyorsa korkmayın diyorsa, Balkanlarda Seçek Yaylası'nda, Koca Yayla'da bir ocak tütüyor, her yıl tütmeye devam ediyor. Dolayısıyla önümüz açık, sağlıklı, başarılı UNESCO yolculuğu diliyorum. Teşekkür ediyorum.